Hop, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand Piece Online oynuyoruz. Evet, Grand Piece Online bedava oldu. Hayırlı olsun hepimize. Ben de direkt videosunu çekeyim dedim. Ya cuma günü oldu. Bugün pazartesi. Biraz meşgul olduğumdan yapamadım. Şimdi <clears throat> evet, ben oyuna biraz göz attım. Yalan yok. Yarın hesaptan ama. Buradan hiç ellemedim. Neden göz attım? Kafamda bir karışıklık falan olmasın diye hemen bir göz atayım dedim. Video esnasında şey yapmayalım falan diye. Kafamız karışmasın diye. Hemen karakterlere girelim. Abi fishbone sanırım. Evet doğru, ben bunu fishman'dım. Fishbone %5 çıkma şansı varmış. Mink'in de. Helal olsun, şanslıyız. Kollarımızda şey çıkıyor. Bir ton fishman'dır zaten. Başka bir şey diye düşünemiyorum. Sky değildir inşallah. Şimdi karakter düzenleyelim. Karakteri nasıl yapalım? Saç böyle kalsın, tamam. Saçta no problem. Gözlerimiz birinciyi. Mutlu dişler. Vücudumuzu rengini güzel bir şey yapalım. Yani güzel bir şey dediğim kendi karakterimizi yapalım. Şimdiki. Ağzım kapalı bir şey olsa daha güzel olur. Açık güzel olmuyor. Ha, bu daha iyi. Boyumuz biraz yüksek olsun, olmasın fark etmez. Olsun hadi böyle olsun. Gerçi çelik yazalım. O kadar değilim. Bu ne? Vallahi şöyle daha iyi gibi. <clears throat> Yar pişman diyor bak, zaten yazıyormuş kocaman. Ben niye öyle kafam takıldıysa. Şimdi primere gir falan, bunları ellemeyeceğim, kafam iyice karışır. Tişört. Çok klasik olur o. Luffy tarzı. O yüzden bambaşka bir şey yapalım. Daha iyi olur. Oo. Bu sabunun benziyor. <laughs> Ne ya? Devam edelim. Bu güzel benziyor. Tamam, düz. Güzel, bunu alalım. Pantolonumuza bakalım şimdi. Pantolon da 15'e gidersek nasıl bir şey olur acaba? Onu merak ediyorum. Combo mu acaba bunlar? Yok, böyle olmaz. Oba. Böyle olur. Bu 14 nasıldı? Tamam, bunlar demek ki kombin değilmiş. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bence güzel oldu. Ha, bence güzel oldu. Şu diyor, ayakkabıları ne yapabiliriz? Ayakkabı olduğu gibi bence güzel zaten. Ya da çok mu şey oldu. Sonra Luffy tarzı yapalım. Luffy tarzı dediğim bir Japonlar tarzı. Pamuk terlik olmasın. Abi bir dakika, bu da güzel. Tamam, bu olsun.
Tamam, şimdi renk ayarlarına gelelim. Renkte ne yapalım? Tişörtümüz simsiyah olsun. Hadi. Hadi. Heh. Tamam, böyle güzel. Pantolon biraz direkt ayakkabıya geçeceğim. Bu biraz şöyle kırmızı olsun. Böyle olsun. Bir de şörtte sanırım secondary var. Secondary ne oluyor? Tamam, bu da bütün sanırım şu çizgiler mizgiler oluyor herhalde diye tahmin ediyorum. <clears throat> Şimdiki pantolona geçelim. Pantolon olsun. Pantolon da böyle biraz daha grimsi olsun. Evet. Yok, çok kötü oldu. Biraz daha açık olsun. Biraz çıktı. Ya da hafif kırmızı mı yapalım? Bilmiyorum ben hiç. Çok modadan anlamıyorum ki ben. Şöyle yapalım. Böyle çok kötü oldu. Siyah mı yapalım o zaman, ne yapalım ya? E tamam, böyle olsun madem. Da bembeyaz da iyiydi ya. Dur, bembeyaz olsun herhalde. Herhalde. Şöyle getir. Hadi. E tamam, böyle devam edelim biz Keko gibi ya. Modadan hiç anlamadım, belli oluyor zaten. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi direkt nasıl başlayacağımı ben biliyorum. Hemen gümbür gümbür başlayalım. Direkt bir tane görev var. Direkt onu yapacağım. Sonrası zaten yani pek de benim genelde kendi başıma yapmadığım şeyler. Bunları birlikte yapacağız. Evet. Size şimdi tuşları göstereceğim ama bekleyeceğim oyun yüklensin. FPS 50-60 gidiyor. 60 şu an. 50. Güzelsin bakalım oyun. İşte size anlatayım koyayım. Arkadaşlar şimdi duvarın yanına gittiğinizde CTRL'ye bastığınızda duvara tırmanıyorsunuz ama bir tane enerji barı oluyor. O yavaş yavaş tükeniyor. Bitmeden gitmeniz lazım. İki kez W'ye bastığınızda koşuyorsunuz. Q yine dash her zaman gibi ama çok güzel dash atıyor. Göreceksiniz zaten birazdan. Ana güzel yapmış. Bu Luffy yapmış biraz. Şimdi yüklensin. Daha iyi göstereceğim size. Başka tuş olarak pek de bir şey yok zaten. M tuşu şey açıyordu. İstedikleri falan açıyordu. Şimdi oyunun yüklenmesini bekleyeceğiz biraz. Yüklensin direkt.
Evet, geldik. Şimdi ben biraz bekledim oyun yüklemesini. M tuşuyla da ne demiştim? Çantayı açıyoruz. Çantadan hemen istediklere bakalım. Strength, Stamina, Defense, Gun Mastery, Sword Mastery. Devil Fruit yok çünkü Devil Fruit yemediğimiz için yapamıyoruz. Ben öyle anladım. Ondan sonra inventory var. Inventory arkadaşlar bayağı ilginçtir. Bayağı ilginçtir. Odunları kırdığımızda odunlar düşüyor. Odunları alabiliyoruz yerden. Ben de onu orada öğrendim. O odunlar ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Sonra ayarlarda neler var? Fast mode, Shadows, Auto Joins, tamam, bununla pek bir şey yok. Mağazada evet. Oo, bakalım burada ne var? All Seeing is her şeyi gören bir şey sanırım. Belki Defer Journal. Bu önemli olur büyük ihtimal. Bu önemli olmaz herhalde. Aa, Demon Fruit Remover diyor. Yani her şeyi Demon Fruit'leri yiyemeyiz öyle önümüze gelen. Anladım abicim. O ey göz şeyi benim biraz ilgimi çekti. Burada da kullanacak şeyimiz yok diyor. O zaman ilk görev olarak bu kadının göreviyle başlayalım. Bu kadının görevini dinleyelim şimdi. Bana yardım et. Benim kolyemi kaybettim. Koşarken bu banditlerden mi aldın ne dedi artık anlamadım. Benim için bulur musun? Bana sana ödül ödül vereceğim diyor işte. Şimdi bunun kolyesini bulacağız. Önceden kolyesi buradaydı. <laughs> Şimdi nerede bilmiyorum, hiçbir fikrim daha yok. Hemen onu arayalım. Aramışken size şeyi göstereyim. CTRL tuşunu göstereyim arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi CTRL ile böyle tutunabiliyoruz. Tabi bunu geçemedim. Aa, burada ev var. Girebilir miyiz? Girdik. Aa. Gun shop diyor lan. Sanırım para olduğumuzda gelmemizi isteyecek. Ha, paramız olduğunda sanırım görebileceğiz yani böyle şeyleri. Tamam, bu da bilgi oldu. Şimdi bu kızın kolyesini nereden bulacağız? Onu bulmamız lazım. Direkt buradaydı benim öncekinden. Daha kolaydı. Şimdi biraz da uğraşacağız gibi herhalde.
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too. River once gold There's only so much holding on you can take when your mind's at stake.
Evet, bulduk. Buradaymış. Keşke şuradan dümdüz yürüseymişim, yolu takip etseymişim. İşte alalım bunu. Bulduk, tam bunu bakacağız. Heh. Elimize geldi. Polly böyle bir şeymiş. İşte ailesinin fotoğrafı var herhalde, annesinin. Hadi gidelim. Burası biraz shop mu? Oho, aşırı place diyor. Kardeş, senin bir amacın yok mu? Hiçbir şeye hizmet etmiyor musun? Bakalım. Hiçbir şeye hizmet etmiyor, öyle takılıyor boş. Bar yani burası bildiğin. Han mıydı? Han sanırım. Adamın yazı mıydı? Ha, tamam. Gidelim. Diğer evlere de gidebiliriz ama çoğu boştu. Emin olun öyle ilginç bir şey yoktu yani. Hop tamam, bedava level aldık. Level 3 olduk hatta, 2 level aldık. Şimdi statları verelim. Gücü verelim. 5 stamina verelim. 3 defans verelim. 1 adet. Şimdilik biz hemen hızlıca kasalım. Evet. Tamam o zaman. Şimdi size bloklama var, çok önemli. Göreceksiniz şimdi. Bak hop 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 hop. Sonra sizin sıranız geliyor. Vur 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 vur. Heavy punch var. E tuşuna basarak heavy punch atabiliyorsunuz. Böyle vuramadım. Bu arada iki kişiyle dalabilirsiniz bir adama. Çok işinize geliyor. Bir de bunun efektleri falan çok güzel. Şimdi görürsünüz zaten, bir tane öldüğümüzde falan adamlar bizi yere vurup kafamızı bayıltıyor diyeyim artık, ne diyeyim. Belli bir hasar verin yeter arkadaşlar. Şey almak istiyorsanız. Aha böyle. Kızın şeyini çaldım. İşte bundan bahsediyordum. Kaç. Bandit boss niye bana geldi? <laughs> Hep bu duruma düşüyorum, dur. Şimdi benim peşimde 3 kişi mi var? Ya. İşte bu yüzden herkese bulaşmayın. Benim gibi olursunuz.
Ve evet, öldüm. Öldüm. Birinci görevi birlikte yapalım. Ben sonrasında hızlandırırım. Yoksa olmayacak böyle. Evet, böyle öldüğünüzde de böyle bir şey gözüküyor. Size göstermek için öldüm. Şimdi ciddi oynayabilirim. Evet, zamanım geldi. Görevim de bitti abi. Ne oldu şimdi? Aa, görevi yapmışım. Tamam, o zaman ben <laughs> hızlandırayım biraz.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. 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 Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. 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 Versace.
Hop, merhabalar arkadaşlar. Bugün diyorum, geldim ben. Şimdi bir adımla kararlaştırdık. Boss avlayacağız birlikte.
Sonra çıkacağız. Size sadece göstermek için geldim. Bir de evet, envanterimde kürek var. Onu da açıklayacağım şimdi size birazdan. Adamı elleme lan. Aha öldürdü. Banditi de çekti ya. Of, banditi niye çektin sen? Abo. Heh. Küreği şuradaki adının yere tıklayarak alıyoruz. Onu birazdan göstereceğim size. Uf. Yardım et. Yardım etmen lazım. Yardım etmen lazım. Taktiğimiz bu. Birimiz birine odaklanırken boss diğeri de götürecek ona. Bu şekilde. Bu taktik işe yarıyor ama onun engellemesi lazım, evet. O da öldü. Ben de öleceğim sanırım. Yok, ben ayağa kalkacağım, ben ölmedim. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Öyle yerde yorulduk. Oturuyorum ben biraz. Hadi oğlum ayağa kalk. Heh. Git. Heh. Şimdi size gösterebilirim. Buraya geldim. Adam şimdi diyor değil mi? T tıkladığımızda çabucak zengin okey al diyor. Üstüne geldiğinizde paraşütü giriyor. Onu daha yeni fark ettim. Üstüne tıkladığınızda 50 bilgiye alabilirsiniz diyor. Ondan sonra aldıktan sonra envanterinizden ekip yapıyorsunuz. Geliyorsunuz, bunu kazıyorsunuz. Ve sol alta bakın, oradan para yükseliyor normalde. Ama ben buraları yaptım örnek için, kendime örnek olsun diye yaptım. Şimdi bak bak şurada bir tane yer bulduk. Buraya yapabiliyoruz peki? Yok, olmuyor. Bakın mesela şimdi buraya yapalım örnek olarak. Sol alta bakın. Biraz da para yükselir büyük ihtimal. İnşallah yükselir. Hadi. Heh. Kas kas. Enerji yiyor sanırım. Evet, 5-5 enerji yiyor. Yavaş yavaş işte çok bir şey yok. Ölürsem şimdi daha fazla zaman kaybı. Bunu da aldım. Azalışına bak. Bu da gitti. Hadi. Son alışırsak göreceksiniz demek istedim de. Azıcık daha.
Biz buna boss kesmekte alıştık da. Ondan. Artık birbirimize çağırıyoruz boss geldiğinde. Oh, enerji birikti. Hadi. Hadi oğlum ya. Şu şey kaldı. Hadi. Her zaman gelmiyor demek para. Neyse yani ben okuduğuma göre de ya işte boşta salladım. Wiki'de Miki'de okuduğuma göre de para veriyor olması lazım bunun. Ha, gördüğünüz gibi sol altta parayı geldi. İşte bu kadar. Yani küreğin pek olayı yokmuş. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi stamina'ya verelim. Ben bir dahaki adaya kadar artık kasarım da tek başıma. Burada bir de bir sürü şey alınıyormuş. Denden müşteri odur budur falan. Öncelikle aha şurada bir adam var değil mi? Onunla konuşalım bakalım. Belki bize bir şey verir. Dayı dayı. Aa yok, bana olur. Ha, iksirler alınıyor diyordu. Aa evet evet, bak burada. Hell drink. Evet. Şimdi bunlara da bakalım. Stamina. Dur, ikisinden de alalım o zaman bir tane. Bunu al. Bir de bunu al. Tamam. Şunları aldık. Şimdi Gun Shop'a gidelim. Şurada görmüştük hatırlıyorsanız. Lily. Heh, burası. Hay. Hop. Ha, bunun üstüne tıklayarak alıyormuşuz. 175. Ben tabii her şeyi alabiliyorum herhalde şu an. 300 beli. Ben direkt rifle alayım. 300 beli. Tak tamam iyi herhalde diye düşünüyorum. Bakalım. Oo diyorsun. Çok yavaş o bu. Bu çok mu yavaş bana mı öyle geldi yoksa R mi yapmam lazım? Aa, R'ye tıklıyoruz. E tamam. R. Çık çık. Çık. Nişan al. Ateş. Anladım bu. O body. <coughs> Şimdi pistolü alalım bakalım. Aynı şey mi yoksa başka skill'leri var mı? Aynı şey gibi. Bir tane stat puanı versem veremiyorum tabii artık. Yani hemen diğer mağazalara bakalım. Ben çok para biriktirmişim. Bir kürek 1000 lira tutacak diye düşünmüştüm ben çünkü. Anlamadığım için. Burası değil. Videoya girmeden hemen önce bakarım. Yok, o zaman videoyu burada bitirelim. Aa.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 15 ayda bu bölümü bitiriyoruz. Grand Piece Online evet bedava oldu. Çok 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 macera olacak. Bir sürü şey olacak. Bayağı en sevdiğim şeylerden biri. Böyle şeyleri çok severim ben. Bir sürü böyle detaylı olan gerçekten macera denecek şeyleri. Fishman'ız. Fishman %5 çıkma ihtimali varmış. Mink'in de %5. Yani bayağı şanslı geldik yine biz. Diyecek başka şeyim yok. Videolar devam edecek. Grand Piece'te bayağı yükseleceğiz. Max level'e kadar çıkacağız. Bir bot öldürmek, NPC öldürmek ne kadar zor, onu da gördük. Bu da çok zevkli olacak. Bu oyunda da hileler gelmez inşallah. Gelmiş zaten direkt gidiyor. Haber geldi bir tane, bir kişi gitti direkt. Geçmiş olsun ama hak ettiler, yapacak bir şey yok. O zaman şimdi bu videoyu burada bitirelim. Aa, yukarıda bir pusula varmış. Bir dahaki Grand Piece videosunda görüşmek üzere. Aa, doğru, haber vermeyi unuttum bir tane duyuru. O ses Discord yapmayı düşünüyoruz biz de kendi aramızda. İstiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. Belki videoyu da çıkarırız. Yani çok kişi isterse de çıkarırız. İstemezlerse çıkarmayız. Yani adını da kapatabilirim. Fark etmez. Yani şarkıyı söyleyen kişinin adını sansürlerim. No problem. Yani utanmayın. Bir şey yapmayın. Sadece kendi aramızda samimi bir kanalız zaten. Bu diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda. Hoşça kalın. Bye bye.